Hafta sonunda turistik bir kent olan Antalya'ya giden Ali, Burak, Cemile, Demet, Eyüp ve Filiz kentteki kaleyi, limanı ve müzeyi gezmişlerdir. Kişilerin gezdikleri mekanlara ilişkin bilinenler şunlardır diyor. Biz şöyle diyelim. Kale, şöyle kale, liman ve müze olsun. Limanı gezen 3 kişiden biri Cemile'dir diyor. Şuraya Cemile dedim. Ve Cemile başka bir yere gitmemiş. Limanda 3 kişi gezmiş. 2 tane yer yaptım şuraya arkadaşlar. Kale ile müzeyi gezenler birbirinden farklıdır dedi. Tamam. Kale ile müzenin arasına bir çarpı koyalım. Ali ve Demet farklı mekanları gezmişlerdir. Ali ile Demet farklı yerleri gezecek. Burak'ın gezdiği iki mekandan biri müzedir diyor. O zaman buraya Burak diyelim. Güzel. Eyüp'ün gezdiği iki mekandan biri kaledir diyor. Şuraya da Eyüp diyelim. Şimdi Cemile'yi yukarıdan silelim. Burak'ın bir hakkı daha kaldı. Eyüp'ün bir hakkı daha kaldı. Arkadaşlar. Ve bakalım. Ali ve Demet farklı mekanları gezmişlerdir diyor. Ali ve Demet farklı mekanları gezmişlerdir. Bakalım. Mesela Ali limana gittiyse Demet limana gitmeyecek gibi. Bakın burada bir de ne demişti? Kale ile müzeyi gezenler birbirinden farklı kişilerdir demişti. Demek ki Eyüp kaleye gittiyse ikinci gittiği yer müze olamaz, liman olacak. Buraya Eyüp diyelim. Ayrıca demek ki Burak müzeye gittiyse ikinci gittiği yer yine kale olamaz. Buraya da Burak dedim. O zaman Burak ve Eyüp'ü de silelim. Geriye ne kaldı? Ali, Demet ve Filiz kaldı sevgili arkadaşlar. Şimdi bakın limanda zaten boş yer kalmadı. Buna göre Demet kaleye gidebilir, müzeye gidebilir, limana gidemez. O zaman cevabım nedir? 1 ve 3'ü ziyaret etmiş olabilir. Cevap Denizli. Hafta sonunda turistik bir kent olan Antalya'ya giden Ali, Burak, Cemile, Demet, Eyüp ve Filiz kentteki kaleyi, limanı ve müzeyi gezmişlerdir. Şöyle yapalım. Kale, liman ve müze dedim.
Kişilerin gezdikleri mekanlara ilişkin bilinenler şunlardır. Limanı gezen 3 kişiden biri Cemile'dir ve Cemile başka bir yere gitmemiştir. Cemile'yi silip buradan limana Cemile'yi yazalım. Cemile dedim. Ve limanı 3 kişi gezmiş. Kale ile müzeyi gezenler birbirinden farklıdır demiş. Kale ile müze arasına çarpı koydum. Ali ile Demet <clears throat> farklı mekanlara gitmiş. Çarpı koydum. Burak'ın gezdiği iki mekandan biri müzedir diyor. Burak o zaman müzeye yazılacak. Eyüp'ün gezdiği iki mekandan biri kaledir diyor. Eyüp'ü buraya yazacağım. Ayrıca bize demişti ki kale ile müzeyi gezenler birbirinden farklı kişilerdir dedi. Kaleyi Eyüp gezdiyse müzeyi Eyüp gezemez. Müzeyi Burak gezdiyse kaleyi Burak gezemez. Bunlar nereyi gezebilir ikinci olarak? Limanı gezebilir. O zaman buraya Eyüp ve Burak dedim. Ben şimdi Burak, Eyüp ve Cemile'nin nereye gittiğini biliyorum tam olarak. Buna göre aşağıdaki kişilerden hangileri aynı mekanı ziyaret etmiş olamaz dedi. Burak ve Cemile diyor. Aynı mekanı ziyaret etmiş. Eledim. Ali ve Filiz diyor. Aynı mekanı ziyaret etmiş olabilir mi arkadaşlar? Olabilir. Cemile ve Demet diyor. Bakın Cemile burada. Demet L'de mi? Hayır. Şöyle bir dursun. Demet ve Eyüp diyor. Evet, Demet K'yi ziyaret edebilir mi? Edebilir. Dolayısıyla bunu da eledim. Cemile L'ye gitti. Yani limana gitti. Ama Demet limana gidemez. Limanda yer kalmadı. Dolayısıyla aynı mekanı ziyaret etmiş olamayacak kişiler Cemile ve Demet'tir arkadaşlar. Sorumuzun cevabı C. Aşağıda bazı kişilerin yaptığı okuma etkinlikleriyle ilgili açıklamalar verilmiştir. Ali, okulunda Osmanlı Devleti'nin kuruluşuyla ilgili bir tiyatro oyunundaki rolüne hazırlanmak için kendisine verilen Tarık Buğra'nın Osmancık adlı tarihi romanını okumaktadır. Handan, kendisine şiirde ahenk kazanımını uygulamalar yoluyla pekiştirmesi için verilen Aşık Veysel'in Kara Toprak adlı şiirini okumaktadır. Kara Toprak burada. Akif, filme uyarlanan kitaplar başlığı altında hazırlayacağı proje ödevi için filmini izlediği Hababam Sınıfı adlı romanın kitabını okumaktadır. Güzel. Hülya, Bir arkadaşından duyduğu İstanbul'u Dinliyorum Gözlerim Kapalı dizesini çok beğendiği için okul kütüphanesinden aldığı Orhan Veli'nin Bütün Şiirleri adlı kitabını okumaktadır. Buna göre yukarıdakilerden hangisi kendi seçtiğini, istediğini, zevk aldığını okuma özgürlüğünden vazgeçmeyenler gerçek okurdur cümlesindeki gerçek okur tanımına örnek gösterilebilir? Tabii ki Hülya arkadaşlar. Bakın bir dizeyi beğenmiş, gitmiş beğendiği dizeye dizenin devamı niteliğinde bir kitap almış, bunu okuyor. Zevk almak için okuyor ama diğerleri biraz görev bilinciyle okuyorlar. Dolayısıyla cevabım Denizli.